Ben bir biyoloğum.
Biz dünyanın en eski
ve hala en yeni mesleğini icra edenlerdeniz.
Biyologsuz olmaz.
Tıpta,
bilimde,
sağlıkta,
çevrede,
ziraatte, tarımda.
Biz canlının olduğu her yerdeyiz.
Biyologsuz olmaz.
Aşı geliştiririz.
Tanı kiti üretir ve uygularız.
Tüm canlıların genlerini anlamaya, sınıflandırmaya ve çözmeye çalışırız.
Gen düzenleme, dizileme ve analizi yaparız.
Genetik hastalıkların anlaşılmasına ve çözülmesine
ve tedavi sunulmasına katkıda bulunuruz.
Doğayı anlamaya çalışırız.
Yeni türde bitkiler, hayvanlar,
mikroorganizmalar keşfederiz.
Biz canlının olduğu her yerdeyiz.
Biyologsuz olmaz.
Artık bizi görmezlikten gelmeyin.
Artık özlük haklarımızın tanınmasını bir meslek yasamız olsun istiyoruz.
Devletimiz bizi tanısın istiyoruz.
Hakkaniyetle çalışmak istiyoruz.
Artık kamudaki istihdamımızın artmasını istiyoruz.
Özgürce bilim yapmak istiyoruz.
Biz sadece yararlı olmak istiyoruz.
Biyologsuz olmaz.